Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Yine bugün çok güzel bir projeyle karşınızdayım. Herkesin konuştuğu, herkesin bildiği, geçen boğada mükemmel işler yapan bir Oracle projesi olan Chainlink'ten bahsedeceğim. Nedir bu Chainlink, ne işe yarar, geleceği nedir? Hepsine birden bakacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle videoya başlamadan önce bir bakın, abone olmazsanız, abone olursanız çok sevinirim. Uzun zamandır video atmadığımız için etkileşimlerimiz bayağı bir düştü. YouTube algoritması dolayısıyla beğeni atarsanız biz de ön plana çıkarız. Çok teşekkür ediyorum beğendiğiniz için. Hazırsanız şimdi başlayalım. Arkadaşlar Chainlink bir Oracle projesidir. Şu an CoinGecko'da 23. sırada olan bu proje arkadaşlar geçtiğimiz boğada çok güzel hareketler yaptı. Geçtiğimiz boğada bakın yani 40 centlerden 20 centlerden böyle durmadan 50 dolara kadar yürüdü ve çok güzel bir yükseliş yaptı. Hatta Chainlink resmen altcoin'lere öncülük etti diyebiliriz. İlk yükselenlerden, yani diğer projeler daha yerinde sayarken Chainlink ilk yükselenlerden biri oldu ve 23. sırada uzun zamandır da yıllardır da bu ilk 20'deki ilk 30'daki yerini koruyor, mevkisini koruyor. Çünkü çok önemli bir proje. Neden önemli? Şimdi bunlardan bahsedeceğim size. Bu sırada bildirimler gelmeye devam ediyor. Bitcoin 30 bin dolara yaklaştı. Bu da bizim için çok güzel. Hem dominasyon da yükseldi. Bu da demek oluyor ki dominasyon düştüğü zaman altlara güzel bir para akışı olabilir. Biz de aldığımız coinlerden çok güzel karlar elde edebiliriz. Bu dönem bizim için güzel geçeceğe benziyor şimdilik. Eğer kötü bir haber, bir FUD yayılmazsa bu aralar güzel paralar kazanırız diye düşünüyorum. Arkadaşlar Chainlink dediğim gibi bir Oracle projesi. Oracle projesinin ne olduğunu birazdan anlatacağım size. Öncelikle sitesini inceleyelim. Chainlink'in bir sürü prodüktü var arkadaşlar. Yani bir sürü ürünü, bir sürü kullanabilitesi var. Birçok hizmet sunuyor projedeki, piyasadaki projelere. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü bütün neredeyse çoğu DeFi projesinin, gaming projesinin, hatta NFT projelerinin falan hepsinin Chainlink'e bir yerde bir ihtiyacı oluyor. Oracle'ın önemi işte bu. Birçok proje Chainlink'le anlaşma yapmak, Chainlink'le entegrasyonu sağlamak zorunda kalıyor diyebiliriz. Çünkü şu an piyasadaki en büyük Oracle projesi Chainlink. Buna benzer bir iki tane daha var. Dia var biliyorsunuz, Dia Data. Bir de Band vardı yanlış hatırlamıyorsam. Band protokol. Ama benim en beğendiğim, en büyük risksiz olarak gördüğüm Chainlink. Chainlink'in arkadaşlar o kadar çok çalıştığı proje var ki. Bakın burada işte Aave'nin, Synthetix'in ki bu projelerin hepsi de en güzel, en iyi DeFi projeleri. Hep böyle güzel Chainlink ile ilgili yorumları var. Bakın şimdi Chainlink'in ekosistemini göstereceğim size arkadaşlar. Kategori bazında sıralamışlar. DeFi'de 689 proje, NFT'de 518, Gaming'de 277, Blockchain'de 120 tane proje şu an Chainlink'le entegrasyon sağlamış durumda ve Birçok ağda çalışıyor. Ethereum, Polygon, BNB Chain, Avalanche, Solana, Arbitrum, bütün ağlarda çalışıyor arkadaşlar. Chainlink'in böyle de bir güzelliği var. Bu da çok tabii ki önemli. Çünkü bütün ağlardaki projelere hizmet verebiliyor. Verifiable random fonksiyon, yani şu demek oluyor arkadaşlar. Random bir veri üretebiliyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Şimdi yazılımlarda bu büyük bir problem. Yani siz random bir sayı üretemiyorsunuz. Çünkü yazılım ya 1'dir ya 2'dir. Yani ya 0'dır ya 1'dir. Siz bunun dışına çıkamıyorsunuz. Örnek veriyorum, siz bir DeFi projesinde bir Ethereum aldınız ve borçlandınız. Belirli bir likidasyon seviyeniz var. İşte o likidasyona geldiği zaman siz seviye, fiyat oraya geldiği zaman sizin paranız sıfırlanıyor. Fakat oraya geldiğini nasıl anlıyorsunuz? İşte Oracle burada devreye giriyor. Oracle bu yazılıma diyor ki bu fiyat belirlediğiniz bu rakama geldi diye bilgi veriyor ve bilgi verdikten sonra sizin likidasyon işleminiz gerçekleşiyor. Ya da siz bir oyun oynuyorsunuz. Oyunda işte bir kutu açıyorsunuz. Rastgele bir miktar para kazanıyorsunuz. İşte o rastgele miktarı işte Oracle'lar belirliyor. Yani bu tip blockchain'e veri hizmeti veriyor. Sürekli yeni veriler, işte sayılarla alakalı, paralı miktarlarla alakalı DeFi projelerinde çok kullanılıyor. O Oracle böyle hizmetler sunuyor. Kısaca özetleyecek olursak, yani çok teknik detaya girmeden özetleyecek olursak böyle özetleyebiliriz. Oracle bu anlamda blockchain için çok büyük bir nimet. Gerçekten blockchain'deki bütün projeler bir noktada Oracle'a ihtiyaç duyuyor. Burada da en büyük Chainlink. Yani Chainlink piyasadaki birçok coin'e hizmet veriyor arkadaşlar ve hizmet vermeye devam edecek. Bu anlamda ben de hep diyorum ya, utility kullanım alanı. Kullanım alanı bakımından en geniş projelerden bir tanesi. Zaten 23. sırada olmasını da hani anlayabiliriz bunun sebebini. Dolaşımdaki miktar yarısından fazlası dolaşımda. Ve siz bu hizmetleri satın alırken bütün fee'lerinizi ve işte ödemelerinizi Chainlink ile yapıyorsunuz. Yani Link token ile ödeme yapıyorsunuz. Bu da Link'i değerli kılıyor. Yani Link token'ı değerli kılan şey bu. Bir insan neden Chainlink almalı? Çünkü Chainlink'ten siz bir hizmet alıyorsunuz. Hizmet aldığınız sürece de ödemelerinizi, fee ödemelerinizi Link ile yapacağınız için Link'e bu da bir değer katıyor. Ve bu değer sonucunda da işte bu coin değerli oluyor benim gözümde. Arkasında çok kurumsal isimler var. Çok güzel ortaklıkları var. Müthiş bir ekosistem var. Chainlink'in çok büyük bir ekosistemi var. Bütün haber kanallarında falan hep duyuldu zaten. Chainlink artık her tarafta biliniyor. Sadece son bu dönemde işte şeyler çıktı ya. SEC tarafında menkul kıymet olarak görülen projeler. İşte orada bir hani belki bir FUD yaşarız ama ben çok da etkilediğini sanmıyorum açıkçası. Çünkü gerçekten bu proje blockchain olmazsa olmazı. Şimdi Chainlink'in geleceğine bakalım arkadaşlar. 2 milyar 800 dolar market cap'i var. 2 milyar 800 milyon dolar.
Yüksek geliyor değil mi size? Evet, yüksek olabilir. Zaten biz bu projelerde böyle 100-200 hedefler beklemiyoruz. Biz bu projelerde sağlam proje olduğu için yatırımımızı yapıyoruz ve sırtımızı böyle yaslayıp çok rahat hodl edebildiğimiz projeler bunlar. Size dedim ya, ben böyle büyük market cap'i kaliteli projeleri getireceğim. Aynı zamanda gemleri de getireceğiz tabii ki. Bu işte kaliteli olan proje. Ben bunu alırım, üzerine yatarım. Yani öyle bir proje. Bunu alırım, kenara atarım. Önümüzdeki boğanın sonunda ben bunun ATH'ını da kıracağını düşünüyorum. 100 dolar seviyelerine kadar gelebilme ihtimali var. Ve 100 dolar seviyesine gelirse buradan 20x yapmış oluyoruz. Ki 20x de hani çok zor değil boğada. Çünkü şu an bütün piyasa dururken Chainlink 20x yapacak diye bir şey yok tabii ki. Bitcoin yükseldikçe Chainlink de ona eşlik edecektir. Ve alt sezonla birlikte ben 100 dolar hedefim var benim Chainlink'te. Ha, size fazla gelir, 50'de satarsınız, 70'te satarsınız, orasını bilemem. Ama ben de 100 dolara kadar kademeli bir şekilde satabilirim tabii ki. Chainlink bu zamana kadar 20 milyar dolar market cap'e ulaşmış. Şöyle söyleyeyim, Doge 80 milyar dolar market cap'e ulaştı. Shiba da galiba 20 milyar dolara kadar ulaştı. Ve Bitcoin maksimum 70 bin dolar seviyelerindeyken 20 milyar dolara ulaştı. Bitcoin'in ve genel market parasının çok daha fazla yükseldiğini düşünün. Bitcoin 200 bin dolara geldiğini düşünün. İşte o zaman Chainlink'in fiyatını hayal edin. Şimdi buradan bakınca 5'ten 100'e belki size uçuk geliyor olabilir. Hiç boğa yaşamadıysanız hak veriyorum. Ama boğa yaşayanlar bilir ki bu fiyatlar öyle sanıldığı gibi zor değil. Bir bakmışsın 2 ayda 100 dolar olmuş yani bu coin. Öyle bir coin. Chainlink benim dediğim gibi uzun vade tutacağım. Şu an elimde yok ama bu seviyelerden almayı planladığım, 5 dolar seviyelerinden almayı planladığım bir coin. Elime para geçtiği gibi alacağım. Şu an ben biliyorsunuz hani kademeli bir şekilde alıyorum. Chainlink'i de mutlaka sepetime ekleyeceğim. En beğendiğim projelerden bir tanesi. Sağlam ve arkama yaslanıp hodl yapabileceğim projelerden bir tanesi. O yüzden siz de Chainlink'i beğeniyorsanız, böyle garanti, sağlam, yüksek marketli bir proje istiyorsanız lütfen mutlaka girip araştırın Chainlink'i. Pişman olmayacaksınızdır diye düşünüyorum. Bunların hiçbir de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki projede daha böyle gem projeler kovalayacağız. Şimdiden bilgisini vereyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.